Ayışığındaki Sürpriz. Deniz, küçük bir sahil kasabasında yaşayan meraklı bir çocuktu. En büyük tutkusu, geceleri deniz kıyısına gidip dalgaların ışıkta nasıl parladığını izlemekti. Bir gece, dolunayın parıltısıyla suyun üzerinde küçük bir ışık noktası fark etti. Bu, dalgaların yansıması değildi, sanki bir şey parlıyordu. Merakla kıyıya yaklaşıp suya eğildiğinde, parlayan şeyin küçük bir deniz kabuğu olduğunu gördü. Ama bu sıradan bir kabuk değildi. Elini uzatıp dokunduğunda kabuk hafifçe titreşti ve içinden minik bir ses duyuldu. "Beni evime geri götürür müsün?" Deniz gözlerini kocaman açtı. Konuşan bir kabuk mu? Şaşkınlıkla kabuğu avuçlarına aldı. İçinde minicik bir deniz perisi vardı. Şeffaf kanatları hafifçe ışıldıyor, minik gözleri heyecanla parlıyordu. Deniz perisi, adının Luma olduğunu ve fırtına sırasında deniz altındaki büyülü mercan şehrinden uzaklara sürüklendiğini anlattı. Tekrar evine dönebilmesi için onu ay ışığının en parlak olduğu yere götürmesi gerekiyordu. Deniz hemen kabul etti. Küçük kayığını alıp Luma'nın gösterdiği yöne doğru kürek çekti. Yolculuk boyunca Luma ona deniz altında yaşayan büyülü canlıları anlattı. Mürekkep balığı kitapçılar, şarkı söyleyen istiridyeler ve deniz yosunlarından yapılmış saraylar. Sonunda denizin ortasında ay ışığının en parlak olduğu yere vardılar. Luma elini minik kalbine koyarak gülümsedi. "Teşekkür ederim Deniz, beni hatırla." Bir anda ışığa dönüşerek denizin derinliklerine doğru kayboldu. Deniz, büyülenmiş gibi suya baktı. Gerçekten bir deniz perisiyle tanışmış mıydı? Ertesi sabah cebinde parlayan küçük bir deniz kabuğu buldu. Luma'dan ona bırakılmış bir hatıra. Ve o günden sonra her dolunay gecesi deniz kenarına gidip Luma'nın yaşadığı büyülü dünyayı hayal etmeye devam etti.